Türk Sosyal Hayatında Aile Dersi. İkinci dönem birinci yazılı soru ve cevapları. Birinci soru, aile bireyleri arasında yardımlaşma niçin önemlidir? yirmi puan. Cevap, yardımlaşma, aile içinde dayanışmayı artırır ve birbirine destek olmayı sağlar. İkinci soru, ailede gelenek ve göreneklerin önemi nedir? yirmi puan. Cevap, gelenek ve görenekler, aile bağlarını güçlendirir ve kültürel kimliği korur. Üçüncü soru, ailelerin ekonomik sorumlulukları nelerdir? yirmi puan. Cevap, aileler, ev geçimini sağlamak, çocukların eğitimini finanse etmek gibi ekonomik sorumluluklara sahiptir. Dördüncü soru, ailede iletişim neden önemlidir? yirmi puan. Cevap, ailede iletişim, anlayışı artırır ve sorunların çözümüne yardımcı olur. Beşinci soru, ailenin toplumdaki yeri ve önemi nedir? yirmi puan. Cevap, aile, toplumun temel birimidir. Ailenin sağlam olması, toplumun sağlam olması demektir. Aile, toplumsal değerlerin ve geleneklerin aktarıldığı bir kurumdur. Aile, bireylerin sosyalleşmesinde ve kişilik gelişiminde önemli bir rol oynar. Soru birinci. Aile bağlarını güçlendiren davranışlar nelerdir? Örnek veriniz. Cevap, milli ve manevi değerlere bağlılık, sevgi, dayanışma, yardımlaşma, duyguları anlayıp paylaşma, sevgimizi gösterme, birlikte zaman geçirmeye gayret etme, aile bireylerini destekleyip cesaretlendirme, aile üyelerine destek olma. Soru ikinci. Aileyi bir araya getiren olay ve durumlar nelerdir? Örnek veriniz. Cevap, doğum günleri, ad koyma törenleri, nişan törenleri, düğünler, iftar sofraları, bayram kutlamaları, cenaze ve taziyeler. Olma. Soru üçüncü. Orta Asya Türk devletlerinde aile yapısı nasıldır? Kısaca açıklayınız. Cevap, Türklerde ataerkil aile yapısı hakimdir. Aile baba, oğul ve torunlardan meydana gelir. Baba evin reisidir ve ailenin temel ihtiyaçlarını gideren bir koruyucu durumundadır. Kararların verilmesinde son söz babaya aittir. Ailede iş bölümü cinsiyet ve yaşa göre şekillenir. Türk ailesinde kadına da ayrı bir değer verilmektedir.
Soru dördüncü. İslam dininin Türk aile yapısına etkisi nasıl olmuştur? Örneklerle açıklayınız. Cevap: İslam dininde aile kurmanın şartları vardır. Nikah akdinin yapılması şarttır. Nikahın şahitler huzurunda herkese açık olarak yapılır. İslam dini aileye ve aile birliğine çok önem verir. Boşanmalar İslam dininde pek hoş karşılanmaz. Peygamber Efendimiz aileye ve çocuklara çok değer vermiştir. Sizin en hayırlınız eşine karşı iyi davranandır hadisi bunun açık göstergesidir. Ayrıca dinimizde akrabaya ve aile büyüklerine değer vermek, hürmet ve merhamet etmek çok önemlidir. Bu yüzden sıla-i rahim yapmak istenir. Soru beşinci. Osmanlı Devleti'nde aile yapısı hakkında kısaca bilgi veriniz. Cevap: Osmanlı toplumunun farklı milletlerden oluştuğu için evlenme, boşanma, miras gibi konular her topluluğun kendi dini uygulamalarına göre yapılmıştır. Osmanlı Devleti'nde Müslüman Türklerde ailenin çok önemli bir yeri vardır. Geniş aile yapısına sahip Osmanlı ailesinde evin reisi babadır. Kurallar şer'i hukuk ve örfi hukuka göre belirlenmiştir. Kültür, din, toprak sistemi ve ekonomik yapıya göre şekillenmiştir. Soru altıncı. Medeni Kanun ile Türk aile hayatında meydana gelen değişiklikler nelerdir? Cevap: Ailede kadın erkek eşitliği sağlandı. Boşanma hakkı kadına da verildi. Evlilikte resmi nikah zorunluluğu getirildi. Tek eşle evlilik esası getirildi. Kadınlara istedikleri mesleğe girebilme hakkı tanındı. Mahkemelerde tanıklık yapma, miras ve boşanma konularında kadın erkek eşit hale getirildi. Soru yedinci. Günümüz Türk aile yapısı hakkında kısaca bilgi veriniz. Cevap: Günümüzde çekirdek aile yapısı yaygındır. Çocuk sayısı azalmıştır. Evlenme yaşı yükselmiştir. Evler eskisi kadar büyük değildir. Tüketim alışkanlıkları değişmiştir. Ulaşım tercihleri farklılaşmış ve ulaşım imkanları artmıştır. Sadece baba değil, anne ve çocuklar da çalışmaya başlamıştır. Soru sekizinci. Aileye verilen değeri ifade eden atasözü ve deyimlere örnek veriniz. Cevap: Yavru kuş, yuvada gördüğünü yapar. Her kuş, kendi yuvasına sığınır. Keçi nereye çıkarsa, oğlağı da oraya çıkar. İle, kralların bile giremediği bir kaledir. Ailesine bağlı olan, vatanına da bağlı olur. Ailede söz bir, iş bir.
Aşağıda Türk Sosyal Hayatında Aile Dersi kitabına ve yıllık planına uygun olarak hazırlanmış ikinci dönem birinci yazılı sınavı için yirmi soru ve cevaplarını bulabilirsiniz. Sorular, aile yapısı, aile içi ilişkiler, sosyal değişim ve kültürel unsurlar gibi konuları kapsamaktadır. Soru bir. Aile nedir? Tanımlayınız. Cevap. Aile, toplumun en küçük birimi olarak kabul edilen, aralarında evlilik, kan bağı veya evlat edinme gibi bağlar bulunan bireylerden oluşan bir yapıdır. Aile, duygusal, ekonomik ve sosyal bir birlikteliktir. Soru iki. Geniş aile ve çekirdek aile arasındaki farklar nelerdir? Cevap. Geniş aile birden fazla kuşağın, büyükanne, büyükbaba, ebeveynler, çocuklar bir arada yaşadığı aile yapısıdır. Çekirdek aile yalnızca ebeveynler ve çocuklardan oluşan küçük aile yapısıdır. Soru üç. Türk toplumunda aile yapısı nasıl değişmiştir? Cevap. Türk toplumunda geleneksel geniş aile yapısı, sanayileşme, kentleşme ve modernleşme süreçleriyle birlikte yerini çekirdek aile yapısına bırakmıştır. Ancak kırsal kesimlerde geniş aile yapısı hala görülmektedir. Soru dört. Aile içi iletişim neden önemlidir? Cevap. Aile içi iletişim, bireyler arasında duygusal bağları güçlendirir, sorunların çözümünü kolaylaştırır ve aile üyelerinin birbirine destek olmasını sağlar. Sağlıklı iletişim, aile huzurunu artırır. Soru beş. Aile içi roller nelerdir? Örnek veriniz. Cevap. Aile içi roller, aile üyelerinin üstlendiği sorumluluklardır. Örneğin, ebeveynlerin çocuklarını yetiştirme ve koruma rolü, çocukların ise aile kurallarına uyma ve eğitimlerine odaklanma rolü vardır. Soru altı. Aile planlaması nedir? Neden önemlidir? Cevap. Aile planlaması, ailelerin çocuk sahibi olma zamanını ve sayısını bilinçli bir şekilde belirlemesidir. Bu, ailenin ekonomik ve sosyal refahını artırır, çocukların daha iyi koşullarda yetişmesini sağlar.
Soru yedi. Boşanmanın aile üzerindeki etkileri nelerdir? Cevap. Boşanma, aile üyeleri üzerinde duygusal, ekonomik ve sosyal etkiler yaratır. Çocukların psikolojisi olumsuz etkilenebilir, ailenin ekonomik durumu değişebilir ve sosyal çevre ile ilişkiler zayıflayabilir. Soru sekiz. Türk kültüründe akrabalık ilişkilerinin önemi nedir? Cevap. Türk kültüründe akrabalık ilişkileri, dayanışma, yardımlaşma ve sosyal destek açısından büyük önem taşır. Akrabalar arasında sıkı bağlar bulunur ve özel günlerde bir araya gelinir. Soru dokuz. Aile içi şiddet nedir? Türleri nelerdir? Cevap. Aile içi şiddet, aile üyeleri arasında fiziksel, psikolojik, ekonomik veya cinsel olarak uygulanan zarar verici davranışlardır. Türleri arasında fiziksel şiddet, duygusal şiddet ve ekonomik şiddet bulunur. Soru on. Aile içi şiddetin önlenmesi için neler yapılabilir? Cevap. Aile içi şiddetin önlenmesi için eğitim programları düzenlenmeli, yasal düzenlemeler etkin bir şekilde uygulanmalı ve şiddet mağdurlarına psikolojik ve sosyal destek sağlanmalıdır. Soru on bir. Türk toplumunda aile büyüklerine verilen değer nasıldır? Cevap. Türk toplumunda aile büyüklerine büyük saygı gösterilir. Büyükanne ve büyükbaba gibi büyükler, aile içinde önemli bir yere sahiptir ve onların deneyimlerinden faydalanılır. Soru on iki. Aile içi dayanışma nedir? Örnek veriniz. Cevap. Aile içi dayanışma, aile üyelerinin birbirine maddi ve manevi destek vermesidir. Örneğin, bir aile üyesinin işsiz kalması durumunda diğer aile üyelerinin ekonomik destek sağlaması bir dayanışma örneğidir. Soru on üç. Göçün aile yapısı üzerindeki etkileri nelerdir? Cevap. Göç, aile yapısını olumsuz etkileyebilir. Aile üyelerinin farklı yerlerde yaşamasına neden olabilir, iletişim sorunlarına yol açabilir ve aile bağlarının zayıflamasına neden olabilir. Soru on dört. Aile içi sorunların çözümünde hangi yöntemler kullanılabilir? Cevap. Aile içi sorunların çözümünde iletişim, uzlaşma, aile terapisi ve arabuluculuk gibi yöntemler kullanılabilir. Sorunların açıkça konuşulması ve çözüm odaklı yaklaşılması önemlidir.
Soru on beş. Türk toplumunda düğün gelenekleri nelerdir? Cevap. Türk toplumunda düğün gelenekleri arasında kına gecesi, düğün töreni, yemek daveti ve müzik eşliğinde eğlence yer alır. Bu gelenekler, bölgelere göre farklılık gösterebilir. Soru on altı. Aile içi demokrasi nedir? Neden önemlidir? Cevap. Aile içi demokrasi, aile üyelerinin karar alma süreçlerine eşit şekilde katılmasıdır. Bu, aile üyelerinin fikirlerine değer verilmesini sağlar ve aile içinde adalet duygusunu güçlendirir. Soru on yedi. Aile içi sorumluluklar nelerdir? Cevap. Aile içi sorumluluklar arasında ev işlerini paylaşma, çocukların eğitimi ve bakımı, aile bütçesini yönetme ve aile üyelerinin birbirine destek olması bulunur. Soru on sekiz. Aile içi iletişimi güçlendirmek için neler yapılabilir? Cevap. Aile içi iletişimi güçlendirmek için düzenli aile toplantıları yapılabilir, birlikte vakit geçirilebilir ve birbirinin duygularına saygı gösterilmelidir. Soru on dokuz. Türk toplumunda aile kurumunun geleceği nasıl olabilir? Cevap. Türk toplumunda aile kurumu, modernleşme ve küreselleşme etkisiyle değişmeye devam edecektir. Ancak geleneksel değerlerin korunması ve aile bağlarının güçlendirilmesi önemlidir. Soru yirmi. Aile içi etik değerler nelerdir? Cevap. Aile içi etik değerler arasında saygı, sevgi, dürüstlük, sorumluluk ve dayanışma bulunur. Bu değerler, aile üyeleri arasında sağlıklı ilişkiler kurulmasını sağlar. Bu sorular, Türk sosyal hayatında aile dersinin temel konularını kapsamakta ve öğrencilerin aile yapısı, ilişkiler ve sosyal değişim gibi konuları anlamalarına yardımcı olacaktır.